Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Serkan. Traktöre Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internette ikinci el traktör fiyatları ne durumda hep birlikte göz atacağız, öğreneceğiz. Burada kısaca bir hatırlatmada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Eğer ikinci el traktör almayı düşünüyorsanız daha fazla ertelemeyin arkadaşlar. Çünkü her geçen gün ikinci el traktör fiyatları yükseliyor. Temiz bakımlı bir traktör bulduğunuzda hemen alabilirsiniz. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Haydi gelin başlayalım. Evet, ikinci el traktör fiyatlarına sahibinden.com'dan bakıyorum arkadaşlar. Ben kendim farklı markalar belirledim. Alınabilecek en uygun traktör markaları. Massey Ferguson 135'ten başlamak istiyorum arkadaşlar. En düşük fiyat arama seçeneğini tıklıyorum. Baktığımda 46.500 TL'den başlayıp listenin sonuna doğru 58.000 TL'ye kadar değişiyor. Bu fiyatlarını arkadaşlar model yılı ve traktörün genel durumu, kaporta, lastik gibi etkenler etkiliyor. Şuradan dikkatimi çeken bir modele bakalım arkadaşlar. 55.000 TL'ye istenmiş. Kaç model? 1971 model. Kaporta, gövde genel durumları iyi arkadaşlar. Lastik durumları da. Bakalım şöyle. Yalnız ağırlık demirleri üzerinde yok arkadaşlar. Bu traktörler hafif bir traktör. Ağırlık demirleri mutlaka takılması lazım. 45 beygirlik yakıt cimrisi arkadaşlar. Tam bir bahçe traktörü. Arkada semeri var bir tane. Bunun olması güzel. Orta kolda verilmiş. Evet, 135 bu şekildeydi. Diğer model 240S modeline bakalım arkadaşlar. Farklı markaları göz atacağız arkadaşlar. Fiat, Ford hangisi denk gelirse rastgele. Bakalım en düşük kaç paradan başlıyor Massey Ferguson 240S. 82.000 TL'den başlayıp listenin sonuna doğru baktığımızda 95.000 TL'ye doğru gidiyor. Bu daha üzerine çıkıyor arkadaşlar. Sadece 95.000 TL ile kalmıyor. Ben sadece birinci sayfaya bakıyorum. İkinci sayfaya tıklamıyorum. Şu model dikkatimi çekti arkadaşlar. Kaç model? 1987 model, 90.000 TL istenmiş. Ağırlık demirleri üzerinde. Ön tarafında yok galiba. Kaporta, boya, genel durumu iyi arkadaşlar. Orijinale benziyor. Ama jantlar boyanmış sanki. Bakımlı, güzel. Bunların da yine bakımlısı olduğu zaman yormaz arkadaşlar. Evet. 240S durumu da bu şekildeydi. Bir diğer model Massey Ferguson'un 165 modeline bakacağım arkadaşlar. Eski ama çok kuvvetli bir traktör. 4 silindirli. 65 beygir bir motora sahip. İngiliz Perkins motorlu bunlar genelde. Resimli olanlara dikkate aldığımda arkadaşlar 58.500 TL'den başlayıp 78.000 TL'ye kadar çıkmış. Yine burada dikkatimizi çeken modele bakalım hızlı bir şekilde.
Kaporta boyanmış arkadaşlar. Jantlar da aynı şekilde. Üzerinde ağırlık demiri yok. Ön tarafında da yok. Lastik durumları normal. İdare eder ama ikinci el traktörlerin lastikleri çok beklediği için arkadaşlar traktörün üzerinde. Aynen arka tarafına baktığımda bu yarılmış arkadaşlar. Bunlar çabuk patlar. O yüzden lastikleri değişecek. 60.000 TL'lik Massey Ferguson 165 traktörün lastikleri değişmesi lazım. Bir diğer model 265S modeline bakacağım arkadaşlar. Yine onlar da güçlü 4 silindirli 65 beygir Uzel üretimi Perkins motorlu. Evet, baktığımızda 118.000 TL'den başlayıp şuradan dikkatimizi çeken bir modele bakalım. Mesela şurada 140.000 TL istenmiş arkadaşlar. 1992 model. Evet, 1992 model 140.000 TL. Kaporta gövde orijinal gibi duruyor arkadaşlar. Ön tarafında 4 tane ağırlık demiri var. Genel durumu iyi arkadaşlar. Lastik durumları idare eder. Şöyle bakalım. Hidrolik direksiyon değil arkadaşlar. Hidrolik direksiyon takılması lazım. Arka tarafında bakın çeki demiri yok arkadaşlar. Kendimiz taktırması lazım. Bu da 2-3 bin lira fiyat tutabiliyor. Yerine göre değişir ama 265 modelde bu şekildeydi. Şimdi fiyat tarafına geçelim arkadaşlar. Türk fiyat 480'den başlamak istiyorum. Yine en uygun, en düşük fiyatlısına bakacağız önce. Evet, baktığımız zaman 69.000 TL'den başlayıp 87.000 TL'ye kadar çıkıyor. Bunlar da 80 model altı olanlar yuvarlak çamurluk, 80 model üzeri olanlar kare çamurluk arkadaşlar. 85.000 TL'lik Denizli'de var. Bir tane bakalım. Arkadaşlar Denizli, Manisa, İzmir buralar traktörün bol olduğu. Genelde Türkiye'de traktör piyasası da buraya göre belirleniyor. Lastik durumları değişme zamanı gelmiş arkadaşlar. Gövdede boya yok gibi duruyor ama tabii ki yakından bakılması lazım. Lastikler değişecek. Kaporta boyası orijinal gibi duruyor arkadaşlar. Şurada bir etiket falan duruyor. Bakalım. Üzerinde tentesi var. Tentesi olması çok iyi. Hem güneşten korur hem de traktör devrildiğinde takla atmamasını sağlıyor arkadaşlar. Bir diğer model 540 modeline bakalım arkadaşlar fiyatın. Türk Fiat serisi çok beğendiğim traktörlerden birisi arkadaşlar. Bir adet ilan çıktı. 85.000 TL istenmiş. Bu da 54 beygir. 540'larda bu şekilde çamurluk olmuyor arkadaşlar. Bu çamurluk sonradan takılmış. Şöyle bakalım. Arkada çeki demirleri duruyor. Lastik durumları idare eder. Ama bakın yarıklar var lastiklerde.
Ama şurada bir hoşuma gitmeyen detay var arkadaşlar. Bakın burası koyu kahverengi. Burası biraz pembeye yakın. Yani bu traktör biraz toplanmış arkadaşlar. Hidrolik direksiyon ama bir arızadan dolayı farklı sağlam bir traktörden parça getirilip buna eklenmiş arkadaşlar. Ben bu tür traktörlerden uzak duruyorum. Daha sonraki modelimiz ise 640 modeline bakacağız arkadaşlar. Türk Fiat. Evet, 640 modeline de baktığımızda en düşük bakalım kaçtan başlıyor. Arkadaşlar fiyat değişikliği model ve lastik, kaporta, gövde durumu gibi çok farklı sebeplerle değişebiliyor. Ben genel olarak bakıyorum. Baktığımız zaman 80.000 TL'den başlayıp 159.000 TL'ye kadar çıkıyor. 85.000 TL şurada bir tane var ama ona bakmayacağım. Şurada kare çamurluk olana bakalım arkadaşlar. 105.000 TL'ye istenmiş. Model yılı 1982 model. Afyonkarahisar Dinar'dan verilmiş ilana. Yine üzerinde tentesi var. Lastik durumları fena değil. Ön lastikler kabaklaşmış. Kesinlikle değişmesi lazım. 2-4 adet önde ağırlık demiri var arkadaşlar. Fiat traktörler güzeldir arkadaşlar. Gerçekten temiz bakımlı olduğu zaman kafanızı ağrıtmaz. Fiat'tan sonra arkadaşlar kendim de kullanmakta olduğum Ford 3600 traktöre bakmak istiyorum arkadaşlar. Fiyat aralığı ne durumda? Ford 3600'e baktığımızda da arkadaşlar en düşük 39.000 TL'den başlayıp 50.000 TL'ye kadar değişebiliyor. Şöyle bakalım, bir tane dikkatimizi çeken 45.000 TL'lik Ford 3600. Egzozu aşağı doğru alınmış. Lastik durumları idare eder. Ön lastikleri iyi. Ağırlık demirleri üzerinde duruyor. Hidrolik direksiyon değil. Düz dingil arkadaşlar, bakın şurada belli oluyor. Düz dingil olduğunda daha iyi oluyor. Eğri dingillerde biraz ön düzen problemi oluyor. Tork olarak bunların tork değerleri çok iyidir arkadaşlar. Kanalımda inceleme videoları var ve benim kendi kullandığım traktör. Bununla alakalı videoları bulabilirsiniz. Şimdi Ford 5000'e bakalım arkadaşlar. Ford 5000'de arkadaşlar çok güçlü bir traktör. Ama eski arkadaşlar, model yılı biraz düşük. En düşüğüne bakalım arkadaşlar. Ford 5000'e kaç bin TL istenmiş? 60.000 TL'den başlayıp 70.000 TL'ye kadar ve üzeri değişiyor fiyatlar arkadaşlar. Şuradan dikkatimizi çeken bir modele bakalım.
Resimlerin net olması daha iyi benim için. 69.500 TL istenmiş Samsun Havza'da arkadaşlar. Ön tarafında herhangi bir ağırlığı yok. Arka lastikleri iyi. Hatta sıfır ya da kaplama arkadaşlar. 4 silindirli arkadaşlar bunlar. Ön tarafa ağırlık takılması lazım arkadaşlar. Arka tarafa bir ekipman takıldığı zaman bunların ön tarafı çabuk kalkabiliyor. Şimdiki sırada ise 6600'e de bakalım. Ford işini bitirelim arkadaşlar. Ford 6600'de 90.000 TL'den başlayıp toplamda 120.000 TL'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. 120.000 TL ve üzeri. Yine dikkatimizi çeken bir modele bakalım. Şurada resimde güzel çıkmış. 115.000 TL istenmiş. 1975 model 115.000 TL Sivas merkezden yüklenmiş. Güzel duruyor arkadaşlar. Bakın kaporta, gövde durumu, lastik durumları iyi. Bunlar da çok güçlü bir traktördür. Ön tarafında ağırlık demiri yeri var ama ağırlık demiri yok. Bu da zaten ağırlık demiri sınıfına giriyor arkadaşlar. Arkadaki ağırlık demirleri duruyor. Lastik durumları güzel. Temiz, bakımlı olduktan sonra bu traktörde kafa ağrıtmaz arkadaşlar. Tarla traktörü, yüksek bir traktör ve kalıplı. Bunun da fiyatı 115.000 TL dedik. Ford traktör işini bitirelim arkadaşlar. 54C'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. New Holland 54C'ye bakalım. Evet, 110.000 TL'den başlayıp 143.000 TL ve üzeri arkadaşlar. Şöyle bakalım. Biraz fiyatı fazla olsun. Traktörün temizlik durumuna göre değişiyor. 2000 model arkadaşlar. Şu baktığım traktör New Holland 2000 model 54C Special. Bunların Junior'ları falan çok tutuluyor. Gri gövde arkadaşlar. Ön tarafında 2 adet ağırlık demiri var. Aynen. Düz dingil. Farlar içeride. İkinci el traktör fiyatlarına baktığımız modellerin hepsi kanalımda var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Şuradan arka tarafına bakmak istiyorum. Çeki demiri falan duruyor. Arka taraftan görünüşü güzel. Lastik durumları iyi. Alınabilir arkadaşlar. Bu traktörler çok sağlam, kullanışlı bir traktör bunlar. Hangi traktörü alırsanız alın arkadaşlar mutlaka temiz, yıpranmamış model olması lazım. Steyr'e bakalım bir de arkadaşlar. Steyr 768 modeline bakalım. Steyr 768'de 70.000 TL'den başlayıp 83.000 TL'ye kadar çıkmış arkadaşlar. Hemen şuradan dikkatimi çeken modele bir bakalım. Kaporta, gövde, boya durumu güzel. Jantlar falan arkadaşlar. Ağırlık demirleri üzerinde duruyor. Ön tarafında yok. Çeki demiri de yok galiba üzerinde arkadaşlar.
Evet, 768'in durumu da bu şekilde. 78.000 TL istenmiş. Bir diğer model Steyr 8073 modeline bakacağız arkadaşlar. Bakalım fiyat aralığı ne durumda? En düşükten en yükseğe doğru. 1984 model 105.000 TL istenmiş arkadaşlar. Kabinli. Bakalım şöyle. Kabinli var arkadaşlar hep genelde. Şurada kabinsiz bir tane var. 110.000 TL fiyat istenmiş. 1987 model. Bunlar da yine güçlü traktörler. Ön tarafında bir koruma demiri var arkadaşlar. Bu remork falan iterken iyi oluyor. Üzerinde yine tente var. Tentede hem güvenlik hem de gölgelik görevi görüyor. Steyr'in durumu da bu şekildeydi arkadaşlar. Sıradaki traktör Universal'a bakalım bir de arkadaşlar. Universal 533'ten başlayalım arkadaşlar. İlanda baktığım traktörler arkadaşlar piyasada bulunabilecek en uygun, en kullanışlı traktörler diyebiliriz. Tabi fiyat arttıkça New Holland modelleri, farklı modeller karşımıza çıkıyor. Bu da 75.000 TL'den başlayıp 125.000 TL'ye kadar gidiyor. Tabi 125.000 TL olanı 4 çeker modeli. Şuradan rastgele bir tanesine bakalım arkadaşlar. 80.000 TL olana. Kaporta gövde durumu fena değil. Normal arkadaşlar. Lastik durumları, arka lastikleri sıfır. Ön lastikler biraz daha idare eder. 2 adet ağırlık demiri var. Tenteli, bu modeller genelde tenteli oluyor arkadaşlar. Fabrikadan çıktığı gibi satışı bu şekilde. Bunlar da güzel arkadaşlar. Fiyat temelli traktörler. New Holland serisine geçelim arkadaşlar. T480P'ye bakmak istiyorum. Ben New Holland traktörleri beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten New Holland'lar da güzel bir traktörler. 4 çeker. 194.000 TL'den başlayıp arkadaşlar 250.000 TL'ye kadar çıkıyor. Burada da ilk listenin başındakine bakalım arkadaşlar. 194.000 TL 2018 model New Holland T480B arkadaşlar. Üzerinde bir adet Ropes demiri var. Ön lastikler bitmiş arkadaşlar. Değişimi zamanı gelmiş. Arkada çeki demirleri duruyor. Arka lastikler idare eder. Arka jantta ağırlık var. Ön tarafında da ağırlıkları duruyor arkadaşlar. Bu traktörün fiyatı da 194.000 TL. Ama ön lastikleri değişecek. Şimdi T540 modeline bakmak istiyorum arkadaşlar. New Holland'ın T540 modeli. Fiyat aralığı ne durumda? Kaç paradan başlıyor? En düşük ilanda kaç para? 255.000 TL'den yüklenmiş arkadaşlar. Sadece 25 saatte diyor. Hemen bunu tıkladım direkt. Ön lastikler, arka lastikler sıfır. Bunlar arkadaşlar bu tip traktörler genelde sıfır alınılıyor. Fazla kullanılmıyor. Biraz üzerine fiyat farkı konulduktan sonra satılıyor. Evet, üzerinde 3-6 tane ağırlık demiri duruyor. Üzerinde Robs demiri var. Arka lastiğin ağırlık demirleri üzerinde. Güzel, genel durumu iyi. Ama tabii ki yakından bakılmadan bilinmez arkadaşlar. Yakından mutlaka bakılması lazım. Şimdi arkadaşlar sıradaki traktörümüz Hattat 240S. Karışık bakıyorum arkadaşlar listeye. Hattat 240S'te 140 bin liradan başlayıp 181 bin TL'ye kadar gitmiş arkadaşlar. Bunların kullanım, lastik, kaporta, motor durumuna göre değişiyor. Şurada bir tane 148 bin TL'lik var. Hemen bir göz atmak istiyorum. Siyah gövde arkadaşlar. Lastik durumları iyi. Ağırlık demirleri falan üzerinde. Bunlar da yine Perkins motorlu. Arka lastikler falan bayağı iyi arkadaşlar. Sıfıra yakın. Kaporta boya durumu güzel. Arkada arka tarafın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir tane aydınlatma lambası var. Ayar kolları falan bu şekilde. Evet, Hattat 240S de bu şekildeydi arkadaşlar. New Holland TT60'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar da çok tutulan, kullanılan bir traktör arkadaşlar. Bakalım en düşük ne kadarmış. 130.000 TL istenmiş Antalya Serik'ten. Hemen buna bakıyorum ilk baştakine. Kaporta gövde durumu iyi. Önünde ağırlık demirleri var. Zaten 3 adet resim yüklenmiş. Ön lastikler değişme zamanı gelmiş. Arkalar normal. Bunlar da çok sevilen, kullanılan bir traktör arkadaşlar. Bir diğer traktör, karışık bakıyorum arkadaşlar ama New Holland 60C'yi de merak ediyorum. Hemen en düşük fiyata bakalım. Bunlar da çok kullanılan çok güzel bir traktör arkadaşlar. 175.000 TL'den başlamış. 345.000 TL'ye kadar çıkmış. Şu fiyatlar çok arkadaşlar. Şahsen ben bu fiyatları almam. Ama tabii takdir sizin. Hemen şuradan 191.000 TL'lik olan bir fiyata bakmak istiyorum arkadaşlar. Adana İmamoğlu'ndan yüklenmiş. Kaç model? 2001 model. İşte bu modeller çok tutuluyor arkadaşlar. Gri gövde 2001 model. Fiyatlarının yüksek olmasının sebebi de bu yüzden. Üzeri tenteli. Şöyle geriden bakalım. Bir adet tente var. Ağırlık demirleri duruyor. Arka jantlar da aynı şekilde, lastik durumları güzel. Alınıp kullanılabilir arkadaşlar. Hiç lastikleri değiştirmeye gerek yok. Tabii ki sağlam ise. Şöyle bakıldığında arkada güzel duruyor arkadaşlar. Şurada çeki demirleri duruyor. Taşıma kutusu. Bunun fiyatı da 191.000 TL istenmiş arkadaşlar. New Holland 60C. Daha sonra John Deere'ye bakalım arkadaşlar. Farklı markalara bakalım. John Deere'nin de 5055 modeline bakalım. Tabii ki her zamanki gibi en düşük fiyattan başlayacağız. Bu da arkadaşlar 5055 modeli 105.000 TL'den başlamış. 225.000 TL'ye kadar çıkmış. Bu da tek çeker modeli arkadaşlar, başlangıç modeli. Mesela şurada 4 çekere bir bakalım. 160.000 TL istenmiş. John Deere çok farklı duruyor arkadaşlar traktörler arasında. Ön lastikleri yeni değişmiş. Arkalar kabaklaşmış. Ağırlık demirleri duruyor. Ön tarafında. Kaporta, boya, lastik durumları, genel durumları iyi arkadaşlar. 4 adet resim var. Arka tarafına bakamadık. 160.000 TL istenmiş. Daha sonraki modelimiz Türk Fiat 7056'ya bakalım. En düşük 136.000 TL'den başlamış. Şuraya bakalım. 235.000 TL'ye kadar gidiyor. Tabii bu 4 çeker olduğu için. Tek çeker modeline bir bakalım arkadaşlar. Bunlar şu ön tarafı plastik olanlara karaburun deniliyor arkadaşlar. Biraz sonra göstereyim. Arka lastikler değişme zamanı gelmiş arkadaşlar. İyi gibi duruyor ama hidrolik direksiyon. Ön tarafında 3 adet ağırlık demiri var. Arka tarafında çeki demiri duruyor. Evet. Türk Fiat 7056'da bu şekilde 1990 model ve 145.000 TL istenmiş. Şu arkadaşlar karaburun diye tabir ettiğimizde şu öndeki plastik kısım. Bunlar daha çok tutuluyor diye biliyorum. Bunlar daha çok tercih ediliyor. Önünde 2 adet ağırlık demiri var. 1998 model ve 160.000 TL istenmiş. Balon teker değil arkadaşlar. Arka lastikler biraz ince. Koltuğu falan güzel.
Genel durumu iyi arkadaşlar. Boya, kaporta durumu. Evet. Türk Fiat 7056'da bu şekildeydi. Şimdi farklı modellere bakmaya devam edelim. Tümosan 9115 modeline bakalım arkadaşlar. Evet, en düşükten bakalım kaç paraymış. Arkadaşlar 2015 modeli 230.000 TL'den başlayıp 275.000 TL'ye kadar değişiyor fiyat aralığı. Şöyle dikkat çeken modele bir bakalım. Yeni tip olsun arkadaşlar. 225.000 TL istenmiş. Kaç model bakalım. 2015 model. Çok detaylara bakmıyorum arkadaşlar. Çalışma saatine falan. 3800 saatte klimalı, kabinli. Lastik durumları güzel arkadaşlar. Önünde bayağı bir ağırlık demiri de var. Arka janttaki ağırlıklar falan duruyor. Evet arkadaşlar, internette ikinci el traktör fiyatları bu şekildeydi. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamı gelecek. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.